Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında tahin helvası yapacağız. O balık restoranlarda önümüze gelen muhteşem helvadan. Ee, sadece dört malzememiz var. iki yüz elli gram helvadan yapacağım. Dilerseniz siz artırabilir, eksiltebilirsiniz. iki yüz elli gram helvaya bir çay bardağı süt, yarım limon kullanıyoruz. Ve biz bir tık daha lezzetini artırmak için içine çikolata bırakacağız. Bu da en son ilave edeceğiz. Şimdi yapımına geçelim. Evet, helvamızı şöyle kabımıza alalım. Ben böyle derin bir kap tercih ettim. Kaselerime koyarken rahat olsun diye. Şimdi helvamızı şöyle biraz kesiyoruz ki ezmemiz kolay olsun. Evet, helvamızı iyice ezdik bir çatal yardımıyla. Şimdi limonunu ilave ediyoruz. Ve şöyle bir karıştıralım. Şimdi sütünü ilave ediyoruz. Güzelce sütümüzü yediriyoruz. Evet, karışımımız hazır. Şimdi bu minik güveçlerimize eşit miktarda paylaştırıyoruz. Çikolatalarımızı da şöyle üzerlerine bırakıyoruz. Bunlar içinde eriyecek. Fırında helvamıza daha da fazla lezzet katacak. Bir tanesini sade bırakıyoruz. Helvalarımızı fırına attık. iki yüz derece ısıda üzeri kızarana kadar pişmesini bekliyoruz. Fırında tahin helvamız pişti. Üzeri nar gibi kızardı. Biz Antep fıstığı koyarak servis yaptık. Bu videoların devamını görmek için kanalıma abone olmayı ve zili açıp bildirim almayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.